Evet arkadaşlar, ben bu videoyu takipçimin isteğiyle çekiyorum. Böyle nasıl benim gibi edit yapılır işte onu çekeceğim. Dokunmaları neden gösteriyorum? Çünkü nereye basacağınızı için. İlk önce bende var ama Play Store'a giriyoruz. İşte sonra buraya CapCut yazıyoruz. Yap. Arat diyoruz. Böyle. Sonra burada video editör. Bu arada ben de güncelleyeyim bari. Bende var ama güncelliyorum. Güncellenmesi biraz uzun sürebiliyor. Ama mecbur bekleyeceğiz yani. Edit benim arkadaşım isteği için bu videoyu çekiyorum. Benim takipçim yani ama arkadaşım de diyebilirim. Ve şimdi bu güncelleniyor. Ama şimdi böyle güncellensin. Güncelleniyor, az kaldı. Şöyle güncellendi. Şimdi yükleniyor ve aşağı seni böyle yapacağız işte. Durun. Hemen yüklensin. Hemen yüklenedi. Hadi hadi. Heh. Şimdi açıyoruz. Böyle çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi açılıyor. Sonra sağda şablona basıyoruz. Ben de zaten basılı. Şöyle çıkartayım. Şöyle hangisini yapsam? Şu. Bakın. Şöyle şablonu kullana basıyoruz. Sonra buradan istediğin resmi ekran görüntüsüyle çekiyoruz ve koyuyoruz. Şöyle.
Sonraki diyoruz. Şöyle şunu değiştiriyoruz çünkü böyle oluyor. O yüzden değiştire basıyoruz ve bunu koyuyoruz. Burada değiştire basıyoruz. Bunu şunu koyuyoruz. Bunu da değiştire basıyoruz. Şunu koyuyoruz. Bunu da değiştire basıyoruz. Ve şu kılıfı koyuyoruz. Şunu da basıyoruz. Sonra şunu koyuyoruz. Böyle. Hemen başlasın, size izleteyim. Şöyle. Bir şey aktar diyoruz. Sonra reklam çıkıyor. Ama bazen reklam çıkmıyor. Dışa aktarıyoruz. Bak buradakini okuyunca lütfen CapCut CapCut'u diye okun aslında. CapCut'u istemeyiz ama son yüklendikten sonra diğer basıyoruz. Sonra YouTube'a da tıklıyoruz. Sonra ona ben şöyle yapacağım. Evet. Şimdi yazdım. Böyle kitleyi seçiyoruz. Yorumlar açık olsun diye hayır çocuklara özel değil basıyoruz. Sonra yorumlar açık olacak zaten. Short videosunu yüklüyoruz. Şöyle. Ne oldu? Dur, ne oldu? Benim yaptığım gibi yapın. Bak burada yükleniyor. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Kanalımda yüklendi. Bunu kapatalım. Ah, yanlışlıkla böyle yaptım. Böyle. Gördüğünüz gibi böyleydi arkadaşlar. Bye bye. Şöyle bir de bye bye.